Günaydınlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Bugün köye gidiyoruz. Buğdayımız var. Döver biçer gelecek. Biraz işlerimiz var açıkçası. Ee, giderken de daha doğrusu daha önceler gittiğim geldiğimde bir köpeklere denk geliyordum da. Kavşakta dört beş tane köpek böyle arabaların önünü kesiyor. Hani dili olsa diyecek ki bana yemek ver, ekmek ver, böyle istiyor yani, hissedebiliyorsun hayvandaki acizliğini. Çok aç kalıyorlar. Ee, hep aklımdaydı. Bugün hazır e, köye giderken ekmek aldık bir on tane. üç dört tane orada hayvan vardı. Onlara vereceğiz. İnşallah hayvanlar oradadır. Biraz karınları doymuş olur.
Abi buradan çeksene, görünmüyor. Abi buradan çek, görünmüyor.
Gel. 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 Gel gel, sen acıktın mı? Gel. Gel, sen acıktın mı? Gel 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 gel. Al bakayım. Afiyet olsun. Kaçmayın kaçmayın lan. Al bakayım. Al bakayım. Bak acıktınız mı? Al. Sen al. Çabuk ye. O çişini al. Onlar gelmeden bak ye. Koy koy koy. Gel. Gel gel gel. Al al al. Al, al götür. Sen ekmeğini mi? Ye bakayım. Al. Al. Akıllı ol la, yaramazlık yapma.
Abi ona versem o orada.
Baba namussuz o da kaçıyor. Gel. Al. Hadi baba. Sen dişledin sen. Niye dişledin?
O ufağı versen.
Gel. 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 Çok küçük kalmış. Kemikleri sayılıyor. Gel kaçma gel. Bak bunlar da vermek sana. Bunlar da sen kendilerinden almazsın. Gel. Gel. Biri zaten elimi dişledi. Biri zaten elimi dişledi. Siz oraya geçin. Gel gel hadi. Gel. Bu küçük kalmış. Ayrı yemesi gerekiyor. Başında bekliyoruz. Yedikten sonra gideceğiz. Ee, ekmek verirken köpek parmağımızı dişledi. Daha doğrusu ekmeği kapmak isterken yaptı. Kötü niyetle yapmadı ama parmağımız kanadı. Köpek de bitirdi. Afiyet olsun size. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar köpeklere verdik ekmeklerini. Sadece geçici bir karın tokluğu. Yani yapabileceğimiz bu kadardı. Allah onların yardımcılar olsun. İnsanoğlu her zaman tabii ki nankör. Ee, işine geldiğince köpeği kullanıyorlar. Hayvan sakladıkları için. Hani ya da köpeğe bir heves oluyor. Saklıyorlar, sonra atıyorlar. Sokağa terk ediyorlar. Maalesef bu çok rastlıyoruz. Olmaması gereken bir şey ama bunu yaşıyoruz. Kendinize iyi bakınız. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.